Film, Yennefer adlı genç bir kızın çarpık bir yüz ve iğrenç bir kamburlu bir çiftçi ailesinde yaşadığı küçük Vengerberg kasabasında geçer. Çirkin görünüşü nedeniyle kız yerel halk tarafından sürekli alay konusu edilmektedir. Bir gün Yennefer bir kez daha gençler tarafından alaya alınınca yanlışlıkla Aretuza'ya bir portal açar ve burada genç büyücü Istredd tarafından karşılanır. Adam endişelidir. Tüm büyüler iz bırakır ve büyücüler bu izleri içinde bir gram bile büyü olan birini bulmak için kullanabiliyordur. Çiçeği burnunda büyücü kızı kurtarmaya karar verir ve onun için güvenli bir portal açar. Daha sonra güzel ve zengin bir kadın domuz almak için kızın babasının çiftliğine gelir. Ancak kızı görünce onu da satın almak istediğini ifade eder. Kızına duyduğu tiksintiyi gizleyemeyen baba kadının bir cadı olduğunu anlayan annesinin yalvarmalarına rağmen onu hayvanın yarı fiyatına satar. Böylece Yennefer kendini birkaç kızın hali hazırda eğitim gördüğü büyülü büyücü okulunda bulur. Yennefer ilk başta evinden ayrılmayı ve babasının onu ne kadar aşağıladığını kabullenemez. İntihar etmeyi bile dener ancak dersler başladığında genç büyücünün haklı olduğunu keşfeder. Portalı açan şey istemsizce yaptığı bir büyüdür. Bu büyücülük okul rektörünün dikkatini çeker. Büyücü Tissaia okulda okuyan diğer kızların da aynı eşsiz becerilerle kendilerini göstermesini ister. Çok geçmeden ilk sınavı yapar. Kızlar bir taşı ve bir çiçeği dokunmadan büyü kullanarak havalandırmalıdır. Herkes az çok görevin üstesinden gelmeyi başarır ancak Yennefer başarısız olur. Kız Tissaia onu durdurana kadar inatla tekrar tekrar dener. Hayal kırıklığına uğrayan Yennefer kaçar. Daha sonra mağarada Istred'i görür ve ona adını söyler. Bir süre sonra Tissaia kız öğrencilerine erkeklerin en büyük korkusunu tanımayı öğretir. Kızları çiftler halinde gruplar ve birbirlerinin gözlerinin içine bakmalarını emreder. Yennefer'ı da cesaretlendirmek ister ancak kız yine de başarısız olur. Tissaia öfkelenir. Yennefer ise işe yaramazdır ve bunun nedeni kendine yalan söylüyor olmasıdır. Güzel olsa bile kimse onu sevmez diye düşünür. Yennefer okulundan tek arkadaşı Istred'le sorunlarını paylaşır. Istredd de birçok şeyle başa çıkmakta zorlanıyordur. Çocuk onun zihnini okumasını teklif eder ve kız bunu başarır. Bir gece Tissaia kızları bir fırtınanın ortasında uyandırır ve onları kıtadaki en güçlü sihirli yer olan Torlara'ya götürür. Girişi sadece büyücü kardeşliği üyelerine açıktır. Kaos akışlarını kontrol etme sanatından sınav olacaklardır. Kızlar böyle bir şey yapabileceklerine inanmaz ve bazıları emredildiği şekilde yıldırımı yakaladıktan sonra bile tam başarılı olamaz. Sıra Yennefer'e gelir ve şişeye uzanır ancak şişe duvara fırlar. Öfkelenerek gücünü daha şanslı olan rakibine yöneltir. Tissaia onun zihin etkisini engeller. Daha sonra onu azarlar çünkü az kalsın kızı öldürecektir. Bu da duygularının kendi kendini mahvedebileceği anlamına geliyordur. Tissaia, Yennefer'in duygularına uymayıp soğukkanlılığı kaldırabileceğinden emin olamaz. Kendisi eskiden saray büyücülüğü yapmıştır ve zayıflarının bir hükümdarın yanında yeri yoktur. Kız da büyücülük bölümünün gerektirdiği herhangi bir özellik olduğundan bile şüphe duyuyordur.
Yennefer Istrid'e her şeyi anlatır ama en önemlisi Tissaia'nın onlar hakkında her şeyi bildiğini ve birbirlerini bir daha göremeyeceklerini söyler. Istredd ona daha eski ve güçlü başka büyüler göstermeye isteklidir. Ancak bunlar çok tehlikelidir. Ona Aretuza'yı inşa eden ölü elflerin kafataslarını gösterir. Onlar kıtanın ilk büyücüleri olmuştur ve tüm büyülü yerleri inşa eden onlardır. Ancak insanlar kıtaya gelip onları katletmiştir. Istredd ona sadece mürver kanıyla büyülenebilen bir çiçek verir ve bir büyü okur. Kız bunu tekrarlayarak bir geçit açar. Şaşkın büyücü bunu ilk seferde nasıl başardığını anlayamaz ve Yennefer gerçek babasının arınmada ölen bir yarı elf olduğunu itiraf eder. Kızı çirkinleştiren de onun kanıdır. Istredd Yennefer'i öper ve aşkını itiraf eder. Daha sonra Yennefer Tissaia'ya çiçeği gösterir. Ona sahte duygular kullanarak bir erkekten çiçek alma ödevi vermiştir çünkü. Yennefer yükselmek istiyordur. Büyücü kadın yakında kapının çalınacağını ve vaktin geldiğini anlayacağını vaat eder. Bu arada Istredd de akıl hocası Stregobor'a kız hakkında öğrendiklerini rapor etmektedir. Bir gece Yennefer komşusunun kapısının çalındığını duyar ve çiçeği alarak oraya gider. Tissaia dört kişiyi yılan balığına dönüştürür. Tissaia kızın orada olduğunu biliyordur ve ona gelip eski bir öğrenci arkadaşını suya itmesini emreder. Onlar artık Aretuza için sihir kanalları olacaktır. Yennefer söyleneni yapar ve ardından suda eski okul arkadaşlarının silüetlerini görür. Ardından zaman geçer. Yennefer yakınlığın etkisini artırmak için öğrendiklerini uygulayarak Istred'le bir aşk ilişkisi yaşıyordur. Böylece bir gün onların yakınlaşmasına tanıklık eden ve ardından aşıkları alkışlarla ödüllendiren bir kalabalık yaratır. Oğlan onun hayal gücüne hayran kalır. Kendi kaderlerinin efendileri olacakları son ayin günü yaklaşmaktadır. Yennefer Aretuza'dan mezun olup memleketine güçlü bir büyücü olarak dönmeyi ve uzun zamandır kendisini taciz edenlere ve babasına neler başardığını göstermeyi hayal etmektedir. Ayrıca tüm Aretuza mezunları farklı krallıklara gönderilmeden önce mükemmelleştiriliyordur. Tüm fiziksel kusurları ortadan kaldırılacaktır. Görevli büyücü ona eserini, mezunların kusursuz güzelliklerini gösterir ve ona aynı derecede harika bir sonuç vaat eder. Onun rengini asil ama güçlü bir griye çevirmeyi önerir. Tissaia ise ona aynaya bakmayı ve kendisinin ne istediğini görmeyi öğretir. Kıza gözlerini kapatmasını ve dünyanın en güçlü kadınını hayal etmesini emreder. Yennefer emre uyar ama vaat edilen güzelliği henüz göremez. Bu arada büyücüler bölümü mezunların nereye gideceğine karar vermek için Aretuza'da toplanır. Çünkü tüm kralların saray büyücülerine ihtiyacı vardır. Sonra konseyin liderlerinden biri olan büyücü Stregobor'un Yennefer'in çeyrek elf olduğunu bildiğini ortaya çıkarır. Bu da elflere karşı bir önyargının olduğu Aretuza'da kabul edilemeyeceği anlamına gelir. Bölüm Yennefer'in Nilfgaard'a gönderilmesi yönünde oy kullanır ve bu durum hevesli büyücünün hoşuna gitmez. Bölümle bir görüşme talep eder ancak Tissaia dağıtımdan kendisinin sorumlu olduğunu ilan eder. Yennefer'in hayatını küçük bir Güney Krallığı'nın kralına hizmet ederek harcamaya hiç niyeti yoktur. Eğitmen ona elf kanını hatırlatır ve kız Stregobor'un bunu nasıl bildiğini anlar. Yennefer'in katılmadığı kabul töreni başlar. Endişelenen Istredd onu babasına mektup yazarken kendi kızı olduğunu teyit etmesini isterken bulur. Oğlan bu mektubun bölümü ikna edebileceğine inanmaz. Ancak kız başka ne yapacağını bilemiyordur. Istredd'e kaşif olması teklif edilmiştir ve ona kendisiyle gelmesini teklif eder.
Kıtayı dolaşabilir ve bilinmeyen şeyler keşfedebileceklerini söyler. Yennefer bu planıyla acımasızca alay eder. Bunların onun hayalleri ve istekleri olduğunu, her zamanki gibi ona fikrinin sorulmadığını söyler. Istredd şok olur. Yennefer hiç de düşündüğü gibi değildir ve güzelliği bulma şansını kaçırdığı için bu kadar kızgın olduğunu iddia eder. Fakat aslında kız sadece güç istiyordur ve büyü okulunda bu kadar zorluğu boşuna çekmemiştir. Yennefer mükemmellikten sorumlu büyücüye koşar ve sanatını göstermesini ister. Dönüşüm sürecine eşlik eden korkunç acıyı dindirecek bir iksirin olmaması bile onu durdurmaz. Sihirbaz işleme başlarken Yennefer güzel gözler ister ve elindeki kesik izleri eski zayıflığının bir hatırlatıcısı olarak saklar. Sihirbaz ona her büyünün bir bedeli olduğunu söyler. Yeniden doğduktan sonra yürüyemeyecektir. Ancak kız tam bir dönüşüm için gerekli olan her şeyi, rahminin çıkarılmasını bile kabul eder. Sihirbaz büyüleri okur ve kız korkunç bir acı içinde bağırır ve masaya bağlı olduğu zincirleri koparır. Omurgası düzleşir. Tüm vücudu bir biçimden diğerine geçiyor gibi görünür ve acı içinde kıvranır. Bilincini yitirmiştir. Bu sırada Aretuza'nın ana salonunda balo devam ediyordur. Aniden Tissaia bir kapının açıldığını görür ve menekşe gözlü, alışılmadık derecede güzel bir kız gelir. Yennefer'in emirlerine karşı geldiğini ve görevinin onu alıp götürmek olduğunu anlar ama artık çok geçtir. Güzelliği çoktan fark edilmiştir. Hükümdarlardan biri onu krallığında saray sihirbazı olarak görmek istediğini söyler ve onu dansa davet eder. Tissaia'nın geri çekilip ikisinin dansını uzaktan izlemekten başka yapabilecek hiçbir şey yoktur. Sapkowski'nin kitap serisinden uyarlanan The Witcher oldukça büyüleyici ve sürükleyici bir dizi. Büyü atmosferi, canavarların ve çelik kılıçların dünyası oldukça iyi aktarılmış, bu yüzden kadın kahramanın maceraları ilerleyen bölümlerde daha da heyecanlı olacak.